Hoş geldin Gülhayat. Ne o? Babamı ziyarete mi geldin? Nasıl oldu da düşünemedim. Oturak alemlerinin namlı Gülhayat'ı. Ve ömrünü oturak alemlerinde geçiren babam. Babamın kapatması mı oldu? İyi oldu ama. Onu bu haldeyken anca bir kapatma teselli edebilir. Babamın kapatması Gülhayat. Bu kasabada da kimse gerçeklere tahammül edemiyor.
Esma kadın Halit Bey evde mi?
Hasta yatıyor. Evet, kimseyi kabul edecek hali yok.
Bana bak. Zaten canım burnumda. Çekil önümden, bir daha da sen telef olma.
Et bakalım nasıl telef edeceksen.
Sen gelini misin?
Evet.
Aferin sana. Çabuk sahiplenmişsin kayınpederini.
Öyle, sen kimsin?
Yakında öğrenirsin kim olduğumu. Esma kadın içeride mi?
Kimseyi kabul edecek hali yok dedim.
Şimdi anlarız.
Hasta dedim, anlamıyor musun?
Esma kadın. Halit Bey gelinin beni eve almadığını öğrenirse ne yapar sence? Şimdi çekil önümden.
Kim bu kadın? Ver şu.